Bakara 97. Kul men kâne aduvven li Cibrile fe innehu nezzelehu ala kalbike biiznillahi musaddikan lima beyne yedeyhi ve hudev ve buşra lil mu'minin. Habibim, bizim tarafımızdan onlara de ki, Yahudilerden her kim Cibril'e düşman olursa, kendi inandığı kitabı da inkar etmiş olur. Çünkü şüphesiz o Cebrail aleyhisselam Allah'ın izniyle onu, Kur'an-ı Kerim'i, öncesinde bulunan geçmiş kitapları doğrulayıcı, inananlar için de yol gösterici büyük bir hidayet ve müjde olarak senin kalbin üzerine peyderpey indirmiştir. Dolayısıyla kitap ehli olduğu halde hem kendi kitabını hem de onu doğrulayıcı olan Kur'an-ı Kerim'i indirmiş bulunan Cibril aleyhisselam gibi bir meleğe karşı düşmanlık besleyen kişi gerçekten insafsızlık etmiş olur.